Hadi Niga meymunlara gidelim. Hadi. Gidelim. Gidelim gidelim. Ah, gidelim. Koş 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 koş. De, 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 de. Hadi gidelim kızlar. Evet, gidiyoruz. Hazır mısınız? Ben sizi götürürüm. Şimdi işte bakın buradalar. Orada duruyorlar, bize bakıyorlar. Aa, oradalar. Ben onları söyleyeceğim, bize katılsınlar. Hey maymunlar, hadi gelin. Uga bu du du du. Wow. Uga buga. Di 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 di. Bizde geliyorlar galiba. Bekleyin, ben bir cihaz tasarlayacağım. O maymunların konuşmasını sağlayacak. Bekleyin burada. Vah. Vah bu bu bu. Ya. Uga buga bu. Bum bum. Uga buga. Ya yapma sana. Ne yapıyorsun sen? Yapma dedim sana. Yatalım hadi. Uga buga bum dunu bum dunu bum. Uga buga yuga bu. Vah. Cihazları getirdim bakın. Şimdi takacağım. Vah. Ya. Buga buga. Vah, getirmiş. Hadi çekilelim şöyle. Evet, çekilelim. Moyettel, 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 moyettel. Şimdi ben bunu takacağım. Bakın şimdi. Bakın dur şöyle. Şöyle ayarlayalım. Ha. Tamam. Şimdi gel bakalım. Uga buga. Şöyle. Uga, ya. Ben konuşabiliyorum. Wow. Wow, nasıl bir şey bu? Wow. Uga buga. Woo.
Gel sana da takalım. Şöyle. Konuşabiliyorum. Konuşuyorum. Yaşasın. Konuşabiliyoruz. Evet, konuşabiliyorum. Yaşasın. Yeah. Uga buga. Va oldu. Tamam. Evet. Şimdi ne yapalım? Acaba ne yapsak? Hmm. Ne yapabiliriz ki? Buldum. Uno oynayacağız. Evet, uno. Tamam mı? Ama dört kart. Herkese dört kart vereceğim. Hadi gelin. Ye, uno, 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 uno. Dur ben sizi götüreyim. Gelin şimdi. Tamam, şimdi ben sizi buraya koyuyorum. Bekleyin biraz, tamam mı? Getireceğim arkadaşlarımı. Vay, geldim. Geldim be. Hop. Hadi gelin, gelin arkadaşlar. Geliyoruz, tamam ya. Ah, şöyle yapalım. Moyettin, moyettin. Moyettin, moyettin. Ay kızlar, beni bekleyin. Evet, şimdi ben Uno'yu getireceğim. Bekleyin, biri gel. Ay, üç kişi gelmedi. Ya merhaba. Ben de geliyorum. <clears throat> Ya beni unuttunuz ya. Bekleyin, ben Uno'yu getireceğim. <clears throat> Gidiyorum. Oh, getirdim. Oh, oh, çok ağırdı. Oh. Tamam, şimdi açacağım. Ah. Olmadı. Oh, açtım be. Ya bu unolar çakma ama. Bu unolar çakma, tamam mı? Hmm, alalım şunları. Düzeltelim. Şöyle. Hop hop al.
Şöyle koy. Alalım şunları. Hop geç. Geç. Şimdi ben bunları yapıyorum. Hop. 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 Ben size hemen burayı geçiyorum. Tamam mı? Bekleyin, şöyle ayarlarını yapayım. Hmm, şuna basacağım. Evet, ben bunları ayrıştırdım. Sizi bekletmedim. Bakın şöyle aldım unuları. Şimdi herkes bir yere geçsin. Tamam, geçiyoruz. Sizi uzaklaştır. Daha kolay görürsünüz. Şimdi herkes otursun bir yere. Ben buradayım. Ya ben kamera önündeyim. Çünkü ben bir yıldızım. Şöyle geçeyim ben. Ay, geçtim şöyle. Geçtim şuraya. Çekin. Wow, uno. Gum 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 geldim. Ben de şuraya geçeyim. Tamam, şimdi ben herkese kartlarını dağıtayım. Dur, şunları şöyle alayım. Ben herkese da kartlarını dağıtacağım. Bekleyin. Hop hop. Al bakalım, bunlar senin. O kartlarım gelmiş. Bunlar senin. Ya kartlarım. Moyeden, moyeden sana kart getirdim. Moyeden. Al bakalım. Hop. Şöyle. Tamam. Gidelim. Aa, kartlarımı verdi. Hop. Alalım şöyle şunu da. Hop hop hop. Koş koş. Al, bunlar senin. Oo, kartlarım iyiymiş. Hop hop. Al bakalım, bunlar senin. Oo, kartlarım. Şunları da alalım. Hop, bunlar senin. Bunlar senin. Bu ortaya. Bunlar da benim. Şimdi bakın kartlarıma. Bakıyorsunuz değil mi? Şöyle kartlarım var. Ama beş tane almışım. Şunu koyayım. Tamam. Kartlarıma bakın. Şimdi hadi bakalım. Herkes atsın. Önce benden başlıyor. Hmm, bakalım. Attım. Sende sıra.
Oo, bakalım bakalım neler varmış. Oo. Hmm, tamam. Şunu attım. Tamam. Oo, bende sıra. Hmm, şöyle bakalım. Oo, şu var. Hoppa. Aa, bende mi sıra? Tamam, şöyle bakayım. Hmm. Oo, karta bak. Tamam şimdi. Hmm. Tamam, bunu attım ben de. Kızlar hadi. Hmm, bende mi sıra? Bakayım. Uy. Uy, karabasan kartına bak. Hop. O ne be? Bu karabasan kart. İstediğin kişinin yanına karabasan olup tüf, kartlarına bakabiliyorsun gizlice. İşte öyle bir kart ben kendim yaptım. Ve arkadaşım da yardım etti. O arkadaşım da kim söyleyeyim mi? Bakın şu arkadaş. O benim. Ben ona yardım ettim. Hmm, şimdi kime gitsem? Hoppa, şuraya gidiyorum. Bak, kartlarını göster. Ya niye gösteriyormuşum ki kartlarımı? Al bak. O ses neydi ya? Uy. Ya çok kötü kartlarım varmış. Puh. Ya niye öyle diyorsun? Hop. Tamam. Şimdi renk sarı. Hmm, sarı mı renk? O zaman al. Al. Ah. Tamamdır. Hop, kapatayım. Bende mi sıra? Ya bende değilmiş ki. Yo, bende de değil ki. Üf. Aa, bende sıra. Hmm, bakalım şöyle kartlara. Hmm. Şunu attım. Uuu, bende mi sıra? Hop. Buradan bakalım. Ya hiç kartım yok. Şuradan çekeyim. Ya yine çıkmadı. Arkadaşlar istiyorsanız ben hızlıca buraları geçebilirim. İstiyorsanız geçeyim. Tamam, geçiyorum o zaman. Hoppa.